Merhabalar. Bugün birazcık Semina ile ve Hicran'la eczacılık hakkında sohbet etmek istiyorum. Hicran'la Semina'yı çok iyi tanıyorsunuz. Bilgilendirme videoları var, paylaşıyorlar uzun zamandır. Biraz sormak istediğim serbest eczane eczacılığı hayal ettiği gibi mi? Neler fazla, neler eksik hayallerinden diye sormak istiyorum Hicran'a.
Serbest eczane eczacılığı benim hep hani çalışmak istediğim bir alandı. Okulla kıyaslamam gerekirse birazcık daha hasta eczacı ilişkisini bence daha güçlendirdiğimiz bir yer oldu benim için burada başlamak. Ve bence hasta eczacı ilişkisinin daha da çok güçlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunun dışında yine okulda öğrendiğimiz 5 yıl eğitimini aldığımız derslerden sonra kozmetoloji gördük mesela. Burada yine onu dermokozmetikle birleştiriyoruz. Gerek firmaların desteği olsun, gerek doğrudan ürün hakkında birebir bilgi sahibi olabilmemiz kolaylığı olsun. Yine tüketiciyle bunun da arasını sağlayan yine eczaneler, dermokozmetik uzmanları ve eczacılar oluyor. Bu konunun da birazcık ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum. Yani dermokozmetik konusunda da bence tüketici doğru bilgi, doğru ürün ve doğru kaynağın eczaneler olduğunun farkına varmalı diye düşünüyorum.
İlgi fazla galiba, değil mi? Dermokozmetik konusunda ilgi fazla.
Evet, şu sıra öyle. Özellikle evde kaldığımız bu dönemde çok fazla, çok fazla ürün var. O yüzden hani doğru ürün mü kendisi için, içeriği güvenilir bir ürün mü, onu öğrenmek için de en doğru kaynak.
Onları öğrenmek istiyor. Yeterince eğitim ortamı ya da sence yeterli mi? Eczanelerin dermokozmetik eğitimleri mi sence yeterli mi ya da?
Yani şöyle, kesinlikle yeterli olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada üzerine hem tek tek markalarla alakalı çok fazla ürün eğitimi görmüş oluyoruz. Yine ürünle alakalı bir soru olduğunda veya bir sorun olduğunda birebir iletişime geçip sorabiliyoruz. Çok fazla eğitim alıyoruz ve bence hani en doğru ve güvenilir ve en yüksek bilginin eczanelerde olduğunu düşünüyorum. Dermokozmetik uzmanları ve eczacıların bu konuda bilgi sahibi olduğunu düşünüyorum.
Peki. Olduğunu düşünüyoruz. Tamam. OTC gıda takviyeleri özellikle Covid'den sonra daha stratejik bir nokta haline geldi eczaneler. Onun biraz daha sorumluluğu arttı galiba omuzlarımızda diye düşünüyorum.
Evet. Ben de öyle düşünüyorum çünkü çok fazla şey kullanılsın diye söyleniyor. Covid'de de herkes büyük bir korkuyla gerçekten besin desteklerine sarılmış durumda. Yine burada da gerçekten ilaç etkileşimleri, ilaç besin etkileşimleri çok önemli. O yüzden belli bir ilaç kullanıyorsa gerçekten o besin desteğini alması gerekiyor mu, kullanabilir mi? Ya da fazlası ve azı doz ayarlamasının yapılması ya da işte bu kadar çok şey kullanmasına gerek var mı? Yine bütün bunların da doğru kaynağı eczanelerdir diye düşünüyorum ve eczacılardır. O sebeple de yine bu konuda da OTC'nin özellikle bu kadar arttığı bir dönemde de danışman olarak her zaman eczaneler olarak buradayız diye düşünüyorum.
Ön planda olmalıyız, evet.
Seminacığım, peki nasıl senin için eczane eczacılığı? Hayal ettiğin gibi mi?
Eczane eczacılığı açıkçası benim için çok keyifli. Çünkü, hani, bu zaten eczane eczacılığı bölümü, hani, bu yöne yönelmemin sebebi de benim, hani, burada daha çok hastalarla birebir iletişim kurabilmek. Hani, ben birazcık da bunu istiyordum.
Sevdiğin tarafı buydu.
Aynen öyle. Sevdiğim tarafı buydu. O yüzden, hani, burada da bunu bulabiliyorum. O yüzden, hani, bundan dolayı çok memnunum açıkçası, mutluyum.
Nasıl hayal ediyordun eczacılık fakültesinde okurken? Hani ona göre biraz daha hani gelişebilir alanlar sence eczane eczacılığında?
Evet. Şöyle, eczacılık fakültesinde okurken çok, hani, mutluydum. Çünkü hakikaten dersler çok, böyle, keyif aldığım güzel, hani, zaman zaman da çok zorlayıcı dersler vardı, evet, ama hâlâ, hani, değişebilecek birçok alan olduğunu düşünüyorum. Mesela aromaterapi çok fazla tüketiciler tarafından bilinmeyen bir alan hâlâ.
Evet.
Hani, okulda çok detaylı bir şekilde eğitimini aldığımız ve, hani, kesinlikle çok, evet, iyi yararları olduğunu bildiğimiz ama dediğim gibi tüketiciler tarafından çok bilinmeyen bir alan.
Bildiğimiz.
Ya da bunun dışında homeopati yine aynı şekilde, evet, okulda eğitimini yine aldığımız ve, hani, oldukça faydalı ama, hani, biraz da belki ülkemizde henüz çok yaygınlaşmamış bir alan.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Geç kalınmış bir alan.
Aynen öyle.
Hı hı.
Burada, hani, yurt dışından gelen tüketiciler mesela burada homeopatiyi gördüklerinde şaşırıp seviniyorlar. "A, aynen öyle, burada da mı var, ne güzel" şeklinde mutlu oluyorlar.
Bildiğimize şaşırıyorlar. Evet. Oluyorlar kesinlikle. Şusler tuzları keza öyle.
Aynen öyle. Hani, bu alanlarda da daha çok bence gelişmeye çok açık alanlar var.
Bitki çayları belki.
Evet, fitoterapi.
Biraz daha fazla eczanelerde olabilir, yer alabilir.
Evet. Çünkü okulda, hani, o kadar, o kadar, o kadar detaylı eğitimini alıyoruz ki, hani, burada da bence kesinlikle eczanelerde de bulunması gerekiyor.
Gerekir. Hicran'a da Semina'ya da çok teşekkür ediyorum. Onlara ayrıca bir teşekkürüm de benim mesleğe olan umudum, ileriye yönelik umudumu gerçekten arttırdılar. Her zaman zaten eczane olarak eğitim bizim için ön plandaydı. Şu anda o eğitimi evet alıyoruz ama aynı şekilde hastalara nasıl yansıdığını ve nasıl aktarıldığını görmek benim için son derece mutluluk verici. Tekrar teşekkür ediyorum kendilerine.
Biz de teşekkür ederiz Sema Hanım.
Biz teşekkür ederiz Sema Hanım. <chuckles>